Diğer yemek siron ise daha önceden açılmış yufkalar kıvrılıp küçük küçük kesiliyor ve kurutuluyor. Sironu kaynar suyun üstüne kaynar su döküyorsunuz. Birkaç dakika o kaynar suyun içinde ıslanıyor. Sonra onu bir güzel süzüyorsunuz. Diğer tarafta bir tavanın içinde tereyağını iyice kızdırıyorsunuz. Ondan sonra sironun üstüne suyla açılmış süzme yoğurdu. Daha doğrusu Gümüşhane'de bu yoğurt çok özel bir yoğurt. Özel bir peynir şeklinde bir yoğurt. Onu döküyorsunuz. Onun üstüne de tereyağını, kızgın tereyağını döküp afiyetle yiyorsunuz. İkisi de Gümüşhane'nin çok önemli yemeği. Gerçekten de çok lezzetli. Hem gendime pilavı hem de siron basit malzemelerden de lezzetli yemek yapılabileceğinin en güzel kanıtı.